Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Hadi gelin bugünkü videomda kurumsal çeviklik için gerekli olan yedi adımdan bahsedelim. Bunlardan birincisi değişim. Değişen ve dönüşen günümüz dünyasında, günümüz iş dünyasında değişmeyen tek şey değişimin ta kendisi. Değişime adapte olmak da bizlerin elinde. Eğer değişime adapte olmayacağım ben, bana ne? O gelsin bana adapte olsun diye bekliyorsak yanılıyoruz. Hiç beklemeyelim. Değişim bize adapte olmayacak. Bizim değişime adapte olmamız gerekiyor. Değişime adapte olmak, değişime önceden görmek hatta çok çok değerli bu noktada. Önceden görmek demişken ikinci maddemiz fırsatları erken gör, önden sez, yani öngörülü ol. Proaktif ol bir başka deyişle. Fırsatları önden gör. Ne mümkün, ne yapabilirim? Bunu önceden sezmek çok çok değerli. Geldik üçüncü sıraya. E artık biliyoruz ki geleneksel müşteriler bitti, atın çöpe. Müşteri talepleri, ihtiyaçları, beklentileri her geçen gün değişmekte ve değişmeye de devam edecek. Aynı kalmayacak. İşte değişen bu müşteri taleplerine, ihtiyaç ve beklentilerine yanıt vermek de bizlerin elinde kurumlar olarak. Öyle değil mi? Ve çalışanlar olarak bizlerin elinde tabii ki. Geldik dördüncü maddeye. Pazarın gereksinimlerine yanıt vermek, yani kulak vermek. İçinde bulunduğunuz sektörde pazarda ne gibi yenilikler var bunları görmek, hatta pazarda ne gibi yenilikler daha da olabilir, daha da gelişebilir gelecekte, bunu ön sezmek çok çok önemli bu noktada ve tabii ki uyum sağlamak. Çünkü çeviklik dediğimizde aslında önemli iki kavramımız var. Bir tanesi hızlı olmak, çevik olmak yani atik olmak, diğeri de esnek olmak ve uyum becerisi sağlamak, uyum sağlayabilme yeteneği diyoruz biz. Geldik beşinci maddemize. Elde hepimizin yetkinlikleri, yetenekleri vardır kuşkusuz kurumlar içerisinde. İşte bu eldeki yeteneklerle acaba pazardaki yenilikleri nasıl harmanlayabilirim, nasıl dönüştürebilirim? Bunun peşinden gitmek çok çok önemli ve değerli. Geldik altı. Eğer hala geleneksel iş yapış biçimleri üzerinden ilerliyorsanız bilin ki yanlış değil, yapayalnış bir yoldasınız. Atın geleneksel iş anlayışlarını bir kenara, bir çöpe. Çünkü artık günümüz iş dünyasında ve günümüzde yaşamda da böyle geleneksel iş yapış biçimleri artık bitti, sona erdi. İş yapış biçimlerimizi gözden geçirip yeni iş yapış modellerine adapte olmak çok çok değerli. Ve geldik son madde, yedinci maddemiz ve belki de en önemlilerden bir tanesi. O da ne deyişinizi duyar gibiyim. Müşterilerin memnuniyeti. Müşteri zaten çoğul bir kavram. Neden müşteriler? Çünkü İç müşteri ve dış müşteri efendim. Bu da nasıl? İç müşteri yani iç paydaşın, çalışanın, önce çalışanının müşterini yani iç müşterini memnun et ki dış müşteriyi yani gerçek müşteriyi, dışarıdakini de memnun et, mutlu et. Yani yedinci maddemizde çalışan ve müşterini memnun et. Bu yedi maddenin tamamını uygulamanız dileklerimle sağlıkla kalın, hoşça kalın.